Hepinize yeniden merhaba. Yeni videoya hoş geldiniz. Evet, biliyorum çok uzun zamandır yoktum. Çünkü herkes gibi ben de biraz meşgulüm. Ve böyle hazırlık yapmadan video çekmek istemiyordum artık. O yüzden bir türlü hazırlık yapıp video da çekemiyordum. Ama böyle güzel bir ortam yakalamışken, böyle güzel bir hava yakalamışken bir video buna yakışır dedim. Şimdi biraz heyecanlandım tabii uzun zamandır çekmediğim için. Arada kediler falan filan var burada. Arada böyle sesler gelebilir, kusura bakmayın. Şimdi videonun başından gördünüz. Ocak ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Ama öncesinde şunu da bir paylaşmak istiyorum. Çünkü uzun zamandır video çekmediğim için bu konu biraz açıkta kalmış olabilir YouTube'dan beni takip edenler için. Ee, bildiğiniz gibi eğer takip ediyorsanız iki bin yirmi iki için bir okuma planı oluşturmadım ve okuyacaklarımla ilgili bir şey paylaşmadım. Bunun sebebini aslında biraz değinmek istiyorum. Şöyle ki normalde ben iki bin yirmi bir yılında bayağı heveslenerek böyle, e, yaklaşık böyle altmış yetmiş belki de seksen tane kitap için böyle bir plan oluşturmuştum. E, bu kitapların yüzde otuz yüzde kırkı neredeyse, e, kitap kulüplerinin kitaplarıydı. Çok da güzel kitaplar vardı içinde. Benim de çok merak ettiğim kitaplar vardı. Bu bahaneyle hani okuma grubuna da katılıp böyle birlikte daha kolay okurum diye düşünüp işin aslı hiç öyle olmadı. Hiçbir şey planlandığı gibi gitmedi. En kötü okuma performansını sergilediğim senelerden biri oldu iki bin yirmi bir benim. Ki hani okuyabileceğim aslında, e, zamanlar da vardı. Hani ona rağmen bayağı Reading Slump'tan Reading Slump'a böyle düştüm kalktım, <laughs> düştüm kalktım, bir türlü okuyamadım. E, neyse, dolayısıyla öyle hani full bir listeye bağlı kalmak benim çok da işimi görmedi. E, güzel kitaplar listeye almış oldum. Güzel insanlarla da tanıştım ama hani sıkı sıkıya böyle bağlı olmak bana göre değilmiş. Yine bazı gruplarla birlikte okumalar yapıyorum. Ama hani canım o an o kitabı okumak istiyorsa bir sonraki kitabım asla planlı değil. Uzun vadede niyetlendiğim kitaplar var. Onlardan ara ara bahsederim büyük ihtimalle videolarda. Ama onun dışında böyle bu ay önce şunu, sonra şunu, sonra şunu okuyacağım şeklinde bir şey asla yapmayacağım. Ki şu ana kadar, yani Ocak, Şubat'ta bitmek üzere şu ana kadar iyi gidiyoruz bence. Ee, bir de kendime şöyle bir okuma günlüğü kitabı aldım. Ee, bu Deli Dolu'nun bir kitabı. Bunun farklı farklı bir sürü versiyonu var. Yani kitap olmak zorunda değil, kendiniz bir ajandayı da yapabilirsiniz. Hatta Ayşe'de görmüştüm sanırım. Kendisi böyle bir şey yapıyordu. Çok da güzeldi. Çok güzel bir format oluşturmuştu. Ama benim elim o kadar çok yatkın değil böyle şeylere. Hazırları biraz daha işime geliyor. Neyse. Ben bu Deli Dolu'nunkini almıştım. Bir de göstereyim size. Kitapları not ederken biraz daha detay yazabilmek için aslında bunu istiyordum. Sayfaları şu şekilde. İşte kitabınızın adını yazıyorsunuz. Tercüme edildiyse tercümanını yazıyorsunuz. Yayınlarını, ne zaman başladı, ne zaman bitti, kaç sayfaydı vesaire gibi bilgileri yazıyorsunuz. Burada notlar kısmı var. Bu tarafta da Alıntılar ve çağrışımlar diye iki ayrı bölüm var. Benim işimi gördü bayağı aslında. Güzel oldu. Sadece şöyle bir sıkıntı var. O an yazmaz da biraz ertelersem sonrasında onu yazmak için de bir vakit ayırmam gerekiyor. O tip şeyler çok hoşuma gitmiyor. O yüzden hala bazı kitapları yazdım ama hani alıntılar kısmı boş vesaire. Onlara böyle arada vakit ayırıp yapmaya çalışacağım. Şimdi neyse, bundan da bahsettikten sonra gelelim Ocak ayında okuduklarıma. Okuma günlüğü bana yardımcı olacak burada. Ocak ayında okuduğum ilk kitap Yusuf Atılgan'dan Anayurt Oteli'ydi. Anayurt Oteli'ni Fazilet'in, sevgili Fazilet'in grubuyla e, okumuştum. Onların listesinde vardı. Anayurt Oteli ile ilgili çok fazla yorum görmüşsünüzdür. Çok da güzel yorumlar var. Ben böyle o yorumların üstüne fazla bir şey katabileceğimi düşünmüyorum. Sadece hani bende hissettirdikleri <laughs> neydi onu paylaşmak istiyorum sizinle. Şimdi Anayurt Oteli'ndeki kahramanımız Zebercet zaten. Zebercet ismi hem farklı bir isim olduğundan hem de Anayurt Oteli ile ilgili çok fazla alıntı, hikaye vesaire olduğundan karşınıza çıkmıştır. Bu horozun sesi size gelmiyordur. Umarım geliyorsa çok özür dilerim. <laughs> Köydeyim, Ordu'dayım. Türkiye'nin yansıması olan bir otel üzerinden, oradaki karakterler üzerinden ve Zebercet üzerinden yalnız bir karakter işlediği için benim açımdan karanlık bir kitap. Çok güzel bir kitaptı bu arada, çok beğendim. Ee, ama karanlık bir kitaptı. Okurken beni böyle boğdu. <laughs> Yani tabiri caizse boğdu. Ee, hani sıkıldım anlamında değil, yanlış anlamayın sakın. Çok güzeldi. Hani o kadar o hissiyatı güzel verebildi ki ben böyle okurken kahırlandım yani, öyle söyleyeyim. Ee, Zebercet sevgisiz bir karakter ve bu sevgisizliği aşırı uçlarda farklı farklı göstererek yaşıyor. Bununla ilgili bir alıntı vardı, onu da paylaşıp hani bu kitapla işimizi bitirebiliriz. Ee, bir eylemin ertesinin sonuçlarını göze alabilirse ya da bunlara kayıtsız kalabilirse insanın yapmayacağı şey yoktu. Ee, kitabın haleti ruhiyesi tamamen buydu. Yani bunun üzerinden gidebiliriz. Ocak ayında okuduğumuz ikinci kitap Mete Haig'den Zamanı Durdurmanın Yolları. Ee, Zaman Durdurmanın Yollarını ben sanırım iki bin on yedi değil de iki bin on sekizde falan almış olabilirim. Kitaplığımda duruyordu. Merak ettiğim bir kitapta okumak istiyordum. Sonrasında sevgili yazarımızın Gece Yarısı Kütüphanesi kitabının çıkıp böyle birden delicesine hype'lanıp herkesin okumasıyla birlikte Gece Yarısı Kütüphanesi'ni alıp önce onu, sonra da Zaman Durdurmanın Yollarını peş sıra okudum. Buradan bunu çıkartabiliriz aslında. Nedir çıkartacağımız şey? Ee, bir kitabını okuyup hemen peş sıra başka bir kitabını okuduysam belli ki bir şeyler almışım bundan. Ama özellikle şunu söylemem lazım. Bence Zaman Durdurmanın Yolları Gece Yarısı Kütüphanesi'ne göre çok çok daha iyi. Ben çok çok daha keyif alarak okudum. Gece Yarısı Kütüphanesi'nden de bahsetmek istiyorum. Onu da Aralık'ta okudum zaten. Gece Yarısı Kütüphanesi e, Bizim çok da bilmediğimiz bir şey anlatmıyor. Güzel bir konu. Kurgusu da fena değildi. Sonlara doğru sürekli sürekli bir alternatifler içerisinde ilerliyor olmak, derinliksiz alternatifler içerisinde ilerliyor olmak biraz artık şey yapıyordu. Tamam, okey, anladık, <laughs> devam edebilirsin hissiyatı veriyordu. Ee, ama genel olarak konu güzel bir konu. Yani şu anki hayatımı yaşamıyor olsaydım ne yaşıyor olabilirdim? Başka bir şeyi tercih ediyor olsaydım nasıl bir hayatım olurdu vesaire gibi. Herkesin kafasının köşesinde olan böyle bir denemek isteyeceği alternatif bir evren olduğunu hayal ederek orada ne oluyordu acaba'yı düşündüğü bir konudan bahsediyoruz çünkü. Dolayısıyla konu güzeldi ama dediğim gibi yeni çok bir şey yoktu içerisinde. Yani özellikle böyle kelebek etkisi vesaire, işte o tip filmleri, kitapları, konuları ki bunun gibi e, bir sürü aslında film ve kitap vardır. Şu an aklıma <laughs> gelmiyor ama e, bunları gördüyseniz çok da yeni bir şey anlatmıyor. O yüzden of süper efsaneydi diyemem. Edebi derinliği çok fazla yoktu. Ama eğlenceli miydi? Eğlenceliydi. Kısa sürede okunuyor muydu? Okunuyordu. Reading Slump'taysanız öneririm. Ama Reading Slump'taysanız mesela Gece Yarısı Kütüphanesi yerine Zaman Durdurmanın Yollarını daha çok öneririm. Şimdi gelelim Zaman Durdurmanın Yollarına. Domingo'dan çıkıyor yine bu kitapta. Kıvanç Güney çevirmiş. Ee, buradaki kahramanımız Tom. Kahramanımızın bir hastalığı var. Ee, normal insanlar gibi. Bu arada arkasına yazdığı için bundan bahsediyorum. Yoksa spoiler'dan nefret ederim. Ee, özellikle de vermemek için elimden geleni yaparım. Neyse. <laughs> Kahramanımızın bir hastalığı var. Kendisi normal insanlar gibi bir e, büyüme, yaşlanma süreci geçirmiyor. Çok daha yavaş bu süreyi geçiriyor. Kahramanımız bu kadar uzun süre hayatta kalmanın insanı ne kadar yorabileceğini, sadece hayatta kalmanın tek başına yeterli olmayacağını, ekstradan başka başka şeylere de aslında insanın ihtiyaç duyabileceğini, hani yaşayayım yaşayayım okey ben hayatı seviyorum diyoruz da hani bunun için ne kadar doldurabiliyoruz, ne kadarı bize yeter, hangi noktada durmalıyız vesaire. Bu konularda biraz düşünmenizi sağlıyor aslında. Ve Tom'un geçirdiği o süreç de güzel. Yani e, okey bizim gibi yaşlanmıyor. Çok daha yavaş ilerliyor. Ve bu süreçte bir sürü şey tanıklık ediyor. Eski İngiltere zamanlarından bahsediyor. Kitabın içerisinde bir anda eski İngiltere'yi ziyaret ediyor oluyorsunuz mesela. E, kurguda bu arada zamanda atlamalar var. Her birinin başlığında şeyler yazıyor. Yani hangi tarihte olduğu yazıyor. O yüzden e, kafanızın karışması biraz zor. Onu beğendim. Kurguda atlayarak biraz daha canlılığı da aslında önde tutmaya çalışmış vesaire. Neyse. Hani eski İngiltere'ye gidiyorsunuz. Onun dışında böyle işte Shakespeare'le aynı yerdesiniz. Fitzgerald'la bir yerde karşılaşıyorsunuz. Kaptan Cook'la işte gemiyle seyahate çıkıyorsunuz vesaire. Bir sürü aslında e, gerçekte de olan karakterleri kurgunun içerisinde yedirmiş e, Tom'un hikayesinde. Bu çok güzeldi. Özellikle kitabın sonlarına doğru belli başlı sahneler var. Yani onları okudukça şey diyorsun. Ya bu film yapılsın diye yazılmış resmen. Ve kitabın sonunda da bunun neden olduğunu anlıyoruz demiştim ya. Teşekkür notu var sonunda kitabın. E, romanımdaki film potansiyelini gördükleri için Benedict Cumberbatch Ve Stüdyo Kanal ile e, Sunny Marsh'taki herkese de teşekkür borçluyum tabii ki diyor. Yani Zaman Durdurmanın Yolları'nın filmi de yapılacak. E, anlaşması yapılmış. Ne zaman film yapılacak bilmiyorum ama Tom'u Benedict canlandıracakmış. Bu bile izlemek için yeterli aslında. Üçüncü kitabımız Yuval Noah Harari'nin Sapiens Hayvanlardan Tanrılara isimli kitabıydı. E, bu kitabı da birçoğunuz bilir. Özellikle iki bin on dokuzlarda sanırım bayağı bir hype olup çıkmıştı. Güzel şeylerden bahsettiği için hani hak ediyor bence zaten o hype'ı da. Ben bu tip kitaplara karşı biraz mesafeliyim çünkü tarih okumayı çok fazla sevmiyorum. Hani tarihi bana okutmak için ekstra bir çaba olması gerekiyor içeride. Bunda ekstra bir çaba var mıydı? Bence vardı. Yani e, en sevmeyenin, en bilmeyenin, en konuya uzak olanın bile okuyup bir şeyler öğrenebileceği, aklında bir şeyleri yer edebileceği, bazı konularda fikir edinebileceği bir kitaptı. O yüzden ben de beğendim tabii ki. E, sadece Sapiens'le ilgili şunu söyleyebilirim. Yani ben bunu aldım, okudum, bitirdim. Ama bunu nasıl yaptım? Hem kitap elimdeydi hem de Storytel'den dinledim. Canım Storytel. Onunla ilgili <laughs> video belki gelir. Öyle olunca aktı. Hani arada kitaba bakamadığım zamanlarda dinlerken mesela spor da yapabildim vesaire. Hani öyle olunca aktı. Bölüm bölüm ilerleyebildim. Ama onun dışında otururum hadi bu ay bunu okuyorum deyip okuyacağım bir kitap benim değildi. Yani ben o bir kenarda duracak. Ara ara hala dönüp bakacağım o kitaba. Yani içerisindekileri böyle hani soktu, emmedim yani, anladınız mı? <laughs> Kelime aklıma gelmedi. Dönüp dönüp tekrar bakacağım. Geldik bir sonraki kitabımıza. Bu da yine hem e, kitaptan okuduğum hem de Storytel'den dinlediğim bir kitaptı. Sevgili Burcu'nun tavsiyesiyle e, okumuştum. Teşekkür ederim tekrar ona da. Bir ara Instagram'dan yazmıştım. Hani sizin böyle dönüp dönüp okumak istiyorum dediğiniz kitap var mı diye. Benim için o Melisa Kesmez'in Nohut Odası'ydı bu arada. Hani bu sene mesela tekrar okuyacağım kesinlikle. Bilmiyorum, ben de ayrı bir yeri oldu onun. Diğer kitapları o öyle değil bu arada. Yani diğer kitaplarını da okudum, sevdim. Ama yani Nohut Oda'yı sevdim diyeceksem eğer diğer kitaplarını sevdim diyemem. <laughs> Haksızlık olur yani. Başka bir şeydi. Neyse. Ee, gelelim. Bu önerilerden bir tanesi dediğim gibi Burcu'nun önerisiydi. Tezer Öz'den Çocukluğun Soğuk Geceleri isimli otobiyografik roman diyebiliriz belki. İçerisine kurgu katılmış ama Tezer Özlü'nün hayatından bir şeyleri bizimle paylaşan bir kitaptı. Yapı Kredi Yayınlarından çıkıyor. altmış yedi sayfalık bir kitaptı. Kısaydı. Ee, ben Tezer Öz'den biraz kaçınıyordum. Çünkü karanlık, karamsarlığı olan, Türkiye'yi biraz daha gerçekçi anlatan e, kitaplar beni biraz yoruyor. Ama tabii ki de onun önerisine kulak verdim ve okudum. İyi ki de okumuşum. Çok çok güzel bir romandı. Ee, ki şey, Tezer Özlü'nün de ilk romanı bu bu arada. Notlarıma da bakıyorum arada.
E, gerçekten çok güzel yazılmıştı, çok güzel işlenmişti. E, kitap birkaç bölümden oluşuyor. İlk bölümde böyle Tezer sizi şeye götürüyor. İşte kendi çocukluğundaki o mahallesine, evin içerisine götürüyor ve gerçekten şey gibi hissediyorsunuz böyle okurken. E, yanınızda Tezer'le böyle gitmişsiniz eve. O anlatıyor. Siz bir yandan evi izliyorsunuz, bir yandan onu dinliyorsunuz gibi hissediyorsunuz. Yani o kadar gerçekçi, o kadar içindeymiş gibi. E, ikinci bölümden sonra yavaş yavaş artık şeye dönüyor biraz. Yani Tezer'in beynine girip onun düşünceleriyle birlikte hareket ediyormuşsunuz gibi oluyor. Onun gibi biraz daha karışık, biraz daha karamsar, biraz daha başı sonu belli değil. Böyle atlayarak, çağrışımlarla aklına geldiği gibi okuyorsunuz. O aralarda benim koptuğum yerler oldu o yüzden. Ee, benle ilgili bir problem de olabilir o. Neyse, e, genel olarak psikolojik sorunlarını da yaşadığı, e, travmatik deneyimleri vesaire de aktardığı bir kitap olduğu için e, özellikle psikolojik olarak biraz daha e, kötü durumda hissediyorsanız kendinizi, hali hazırda hani bunu kaldıramayacak durumda hissediyorsanız, bu size daha fazla ağır gelecekse içinde bulunduğunuz durum sebebiyle erteleyebilirsiniz bence. Hani hemen acilen <laughs> okumanız gerekiyor diye bir durum yok. Hani bundan etkilenmeden sadece hani o kitabın güzelliğine vararak okumanız benim naçizane tavsiyemdir. O yüzden bu notu da eklemiş olayım ama iyi ki okudum. Çok güzeldi gerçekten. Tabii ki de <laughs> devam edeceğim yani Tezer Öz'ü okumaya. Son kitabımda yine bir e, grup okumasıydı. Ayşe ile Okuyoruz'un sanırım iki bin yirmi iki listesinde olması lazım bunun. Hatta Faziletlerin de Şubat kitabı olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Ben Ocak'tan okumuş oldum. Charles Dickens'ın İki Şehrin Hikayesi. Can Yayınları'ndan çıkıyor romanımız. Ee, zaten herkesin bildiği ve hatta en çok satın alınan klasikti sanırım. İki Şehrin Hikayesini zaten anlatmaya gerek yok. <laughs> Görüyorsunuz ama e, ben nedense tüm klasiklerden olduğu gibi bundan da gözüm korkuyordu. Yani Charles Dickens'ın mesela başka bir kitabını çok daha rahat okurken bunu okuyamam gibi düşünüyordum. Hani mesela Oliver Twist'i çok daha rahat okurum bence diyordum. Veya Büyük Umutları çok daha rahat okurum bence diyordum. Halbuki Büyük Umutları mesela şu an yarım bıraktım. Döneceğim bu arada. Hani zor olduğu için değil ama İki Şehrin Hikayesi mesela çok daha e, akıcıydı. Çok daha kolay ilerlenebiliyordu. E, ilk yüz elli iki yüz sayfadan sonra. <laughs> İlk yüz elli sayfa sanırım e, bir tık alışma süreciydi ki çoğu okuyan da hani yorumlardan gördüğüm kadarıyla buna takılmış. E, ama sonrasında gerçekten yani bayağı güzel ilerliyor. Öncesi de kötü olduğu için değil ama alıştıktan sonra çok hızlı ilerleyebiliyorsunuz. Yani çok hızlı okunan klasiklerden biri bence. Ee, özellikle hani klasiklerde çok uzun e, vakit harcıyorum. Okurken yoruluyorum, betimlemeleri çok karışık geliyor. İşte cümle yapıları çok karışık geliyor, kurguları karışık geliyor vesaire vesaire gibi dertleriniz varsa buyurun, önünüzde hiç bu dertlerin hiçbirini e, yaşamayacağınız bir klasik. E, Fransız Devrimi içerisinde geçiyor zaten olayların hepsi. Yani arka planda Fransız Devrimi varken bize bir hikaye anlatıyor değil, tamamen Fransız Devrimi ile haşır neşir oluyoruz aslında okurken. Bu da güzeldi. E, o dönemde o toplumun O yoklukla nasıl mücadele ettiği, insanların ne durumlara düştüğü vesaire, o sefaleti o kadar güzel anlatıyor ki. Çok da böyle hani acındırmadan anlatıyor aslında. Çok düz anlatıyor gibi geliyor ama aşırı iliklerinizi işliyor. Ve mesela benim e, ilk ilk sahnelerden biriydi galiba okudu. Bu şarabın dökülmesi, insanların e, yollarda, izlerde o şaraba <laughs> ulaşmaya çalışması vesaire. O sahne mesela beni o kadar çok etkiledi ki okurken. Hani sahne diyorum yani, gözümde canlandı çünkü gerçekten. Ben iki şehrin hikayesi deyince büyük ihtimalle ilk aklıma gelecek olan şey o. Yani hiç aklımdan gitmeyecek. Şey çok güzeldi. Yaşadıkları ve onun üzerinden intikam almaya çalışması, orada yaşadığı ikilem ve üstüne katarak daha da o intikam duygusuyla daha da ileriye gidebilecek olması, insanın o yönünü anlatıyor olması çok güzeldi. Doktor Mane'nin, Mane'dir herhalde o konuşuyor, emin değilim. Ee, o geçirdiği psikolojik çöküntü vesaire, onu çok güzel anlatmışlardı. Yani bunlar çok spoiler sayılmaz zaten. O yüzden böyle üstünden geçiyorum. Bir de alıntı olarak da şunu yazmıştım. Onu da paylaşmak isterim. Kitaplarla ilgili olduğu için. Bunu da alıntılarda bayağı bir yerde görürsünüz. Ben tek alıntı olarak bunu yazdım mesela. Hani kitabın hissettirdiklerini kağıda dökemedim açıkçası. Öldüğümde çok sevdiğim şu kitabın sayfalarını artık çeviremez olacağım. Bu yüzden de ölmeden önce hepsini okumuş olmaya dair nafile bir umut besliyorum. Kitap okumayı sevenler hepsi bu nafile umudu besliyor sanırım. O yüzden bunu da yazmak istemiştim. Çok hoşuma gitmişti. Ee, genel olarak Ocak ayında okuduklarımız böyleydi. Şubat ayındakilere geçmeyelim. Şubat bitince konuşalım. Çünkü Şubat'ın bitmesine birazcık daha var. Ve bir şeyler daha eklenir diye düşünüyorum. Neyse, umarım geri dönmüşümdür. Umarım e, bu ortamın verdiği motivasyon bundan sonrasında da devam eder. Umarım keyif almışsınızdır. Yorumlarınız varsa lütfen ekleyin. Bunlara benzeyen, özellikle hani okuduğum kitapların neredeyse hepsini sevdiğimi söylemiştim. Bunlara benzeyen, bunu da seversin diyeceğiniz kitaplar varsa onları da ekleyin lütfen. Yorumlara e, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.